TÜSİAD'ın açıklamasının özü sistem çöktü. Esasen TÜSİAD e, yumuşak bir şey söylemiş ama kendisinin de içinde yer aldığı rejim çökmüş esasen ve düzen çökmüş. Yani TÜSİAD yumuşak bir kavram kullanmış. Bizce tabii ben solda durduğum için sadece
Mimarları arasında kendisinin de bugüne kadar yer aldığı rejim çöktü diyorsunuz.
oldu. Rejim çöktü ve düzen de çöktü. Esasen e, TÜSİAD bu konuda bir uyarı yapıyor. Çökmediğini düşünerek ya sistem çöktü, bu rejimin ve düzenin çöküşüne de yol açmasın diye aslında bu uyarıcı manifesto yazmış, yaklaşım dile getirmiş, ifade etmiş. E bunu böyle görmek lazım. Yani sistem çöktü sözcüğünü buradan ele almak ve bakmak lazım burada. Şimdi Türkiye'nin en büyük talihsizliği şudur. Ee, hani içeride konuşurken e, burjuvazi sermaye ilerici adımlar mı atıyor, devrimci mi oluyor Alper diye soru sormuştun. Aslında bu soruyu sor...
İçerideki konuşmalarımızı taşımayın Alper Bey buraya.
Hayır hayır. Aslında meselenin hayır hayır.
Onlar orada kalsın.
Meselenin esas burada konuşulması gereken mesele e, özü bu. Türkiye'de gerçekten ilerici bir burjuva sınıfı olamadı. Devrimci bir burjuvazi olamadı. Çünkü Türkiye'de burjuvaziyi devlet yukarıdan aşağı inşa etti. Batı'da olduğu gibi kendi ayakları üzerinde ve kendi sınıf kavgası içerisinde burjuva demokratik devrimini yapabilmiş bir sınıf olarak burjuvazi doğmadı, sermaye doğmadı. Devleti, devlet burjuvaziyi yarattı ve yukarıdan aşağı bir sermaye sınıfı inşa etti. O yüzden her şey bu kadar çarpık, bu kadar karman çorman. Bu ciddi bir eksiklik. Yani ilerici bir burjuvazinin kendi devrimci fonksiyonunu yerine getirmiş zamanında bir burjuvazinin olmamasının sonuçlarıyla yüz yüze kaldığımızı görmemiz gerekiyor. Oğuz arkadaş dedi ya, yapısal mesele. Esas yapısal mesele bu. O yüzden bu açıklamalar Türkiye burjuvazisini ve TÜSİAD'ı ilerici yapmaz, devrimci yapmaz. Onun altını net olarak çizmemiz lazım. Ama kendi dayandıkları sömürü sistemini de tehlikeye sokan bir sürece işaret ediyorlar. Bir uyarı görevi yapıyorlar. Böyle giderse her şey alt üst olacak ve biz de karlarımızdan yoksun kalacağız. Biz de elimizdeki imkanları kaybedeceğiz ve bütünüyle bir çöküşe yol açacak. O yüzden bir uyarıda bulunuyor. Şimdi burada TÜSİAD'ın dayandığı sistemin yarattığı bir sınıf gerçekliği var. Bakın bu sınıf gerçekliğini nerede görüyoruz? Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'nde Başpınar işçilerinin, sadece Başpınar'da değil, Türkiye'nin her yerinde A K P iktidarı, A K P iktidarı sermayeye korkunç olanaklar sundu. Hatta bir dönem hatırlayın, Erdoğan ne dedi ya, ne konuşuyorsunuz? Yine aynı konuşmayı yaptı. O hal Gerekçesiyle biz grevleri yasaklıyoruz. Size sınırsız sömürü imkanı sağlıyoruz. Ve sınırsız sömürü imkanı gerçekten sağladılar. Örneğin bu burjuvazi mesela siyasal İslamcılığa göz yumdu. Şimdi bunun altını çizmeleri önemli tabii. Yani ben bu çizdikleri yaklaşımı küçümsemiyorum, öyle anlaşılmasın. Yani asgari demokratik normlardan söz etmeye başladılar. Mesela siyasal İslamcılığa hep yüz verdiler. Siyasal İslamcılığı hep desteklediler. Niye? Çünkü sömürünün dinle cilalanması TÜSİAD sermayesine de yarıyordu. İşçiler sendikal mücadele etmesin, işçiler sömürüyle mücadele etmesin, işçiler sömürü ilişkilerini Allah'ın bir takdiri olarak görsün, kaderlerine razı olsun. O yüzden siyasal İslamcılığın gelişmesi ve laikliğin ortadan kaldırılması konusunda Türkiye burjuvazisi sahip çıkması değere, sahip çıkması gereken bir değere sahip çıkmadı. Tam tersine İslamcılığı teşvik etti. Bugün bu noktada bunu söylemesi oldukça önemli. Şimdi meselenin diğer boyutu var. Türkiye'de sermaye devlete bağımlı olarak geliştiğinden dolayı ve devlet iktidarıyla doğrudan ilişkili olduğundan dolayı dikkat ederseniz, edersek bugünkü A K P'nin dayandığı burjuvazi, öyle söyleyelim, sermaye sınıfı bin dokuz yüz altmışlarda yetmişlerde Necmettin Erbakan'ın temsil ettiği Türkiye Odalar Borsalar Birliği seçimlerinden gelen bir sermaye çatışmasının ürünü olarak ortaya çıkmıştı. Hatırlayın, bir dönemin liberal kesimleri hala daha bunu söylüyorlar. Bu sermayenin, Anadolu sermayesinin çeperden gelerek burjuvazi olarak bir burjuva demokratik devrime yol açacağı, on iki Eylül iki bin on referandumunda bunlar çok söylendi. Doğal olarak o sınıf büyüdü büyüdü, MÜSİAD adını aldı ve bunların Türkiye'yi demokratikleştireceği ve bunların partisi olarak da A K P cilalandı. Şimdi gelinen konjonktürde geleneksel burjuvazi olan TÜSİAD'la daha sonra siyasal İslamcılığın gelişimi ve A K P'nin gelişimiyle beraber ortaya çıkan MÜSİAD sermayesi arasında da bir sınıf mücadelesi var.
Peki.
Yani bunu da görmek gerekiyor. Buradan da ele almak gerekiyor.
Peki.
Yani MÜSİAD'la TÜSİAD arasındaki mesele elbette ki iktidarın yanında olup olmama meselesi olduğu kadar izlenen politikalar çerçevesinde de kendi aralarında pastadan ve sömürüden daha fazla pay alma konusundaki bir pozisyon alışlarıdır.
Peki. Ee, bugün ya da yarın yeni bir açıklama yapabileceği belirtiliyor. En azından Saygı Öztürk'e bu yönde konuştu TÜSİAD Başkanı. Ee, yani e, bu yeni açıklama hani bir takım yanlış anlaşılmaları gidermek için e, deniliyor ya. Siz bu yeni açıklamaya ilişkin, yani bunun nasıl bir işlev göreceğine ilişkin bir fikriniz var mı? E, zaten TÜSİAD'ı doğal olarak eleştiriyorsunuz. Nihayetinde Türkiye'deki burjuvaziye yönelik eleştirinizi ilk dilimde sundunuz.
Ama bir de bu açıklamada bir takım çarklar falan görürseniz bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şimdi tabii e, TÜSİAD'ı bir e, burjuva sınıfının en geleneksel temsilcisi olarak, bir sosyalist olarak Türkiye'nin yaşadığı süreç itibariyle aldığı pozisyonlar ve sınıf ilişkisinde aldığı tutum itibariyle eleştirmem son derece doğal. E, zaten bizim misyonumuz, işlevimiz de bu ama bunu söylüyor olmam bugün Türkiye'nin az önce Sezgin Bey de ifade etti. Geldiği aşamada yani bir faşizm sürecinin inşa edildiği, bir sivil diktatörlüğün inşa edildiği bir süreçte TÜSİAD'ın bu açıklamasını yapmasının da öneminin altını çizmek gerekiyor. Yani burada dile getirilen noktalar esasen Özgür Bey de söyledi. Asgari bir demokratik form yani aslında Türkiye'de olmayan, yaşanmayan ama TÜSİAD'ın da şunu görmesi gerekiyor. Emeği bastırmak için, emeği ezmek için, daha fazla kemer sıkmak için A K P'de baskı politikalarını uyguluyor. Çünkü yönetme kabiliyetini yitirmiş vaziyette. Az önce e, ifade edildi. Hikayesi bitmiş, toplumu yönetemiyor. <clears throat> Doğal olarak emek disiplini, emeği bastırma disiplinini nasıl sağlayacak? Baskı ve zor politikalarla sağlayacak. Ve bunu uyguluyor zaten. Yani şimşek politikasının e, siyasetini eleştiriyor TÜSİAD. Aslında şimşek politikasına çok esastan itiraz etmiyor.
Tabii canım, şunu söylüyor zaten Alper Bey.
E, itiraz
Destekliyor hatta.
Mehmet Şimşek'i diyor hala destekliyor olsak da diyor e, her şeyin de ekonomide her şey yolunda olduğunu söyleyemiyor.
destekliyor ama şunu
Çok kibar eleştiriyor Mehmet Şimşek'i yani.
e, evet yani şimdi
Yani sizce Türkiye'deki ekonomi ya her şeyin de yolunda olduğunu söyleyemeyiz denilecek bir manzarada mı Allah aşkınıza Alper Bey?
şimdi elbette ki şimşek politikalarını esasen özü itibariyle savunuyor zaten TÜSİAD da. Şunu da söylüyor mesela, bu önemli bir nokta. Aslında burada MÜSİAD sermayesiyle aralarındaki veya A K P'nin daha fazla siyaseten desteklediği sermaye kesimlerindeki problemi de ortaya koyuyor. Mesela diyor ki serbest piyasa, piyasa koşulları işlemeli. Burada çok önemli. İhalelerde ve kredilerde eşitlik ilkesi gözetilmelidir. Ve şurada mesela kayıt dışıyla mücadelede adil yaklaşım sergilenmeli.
Kamu ihalesi de önemli orada.
Kamu ihalesi de önemli. Kamu ihalesi devleti içerdiği için, ben biraz sermaye içi ilişkilerden baktığım için onun altını çiziyorum. Elbette, elbette ki
Ama kamu ihalesi bunlar giremiyorlar ya, onlar da diyorlar orada adil yap, yapın diyorlar.
ha pardon kamu ihalesi dedim, doğru. Kamu ihalesi, kamu ihalesi ve kredi bankalardan, devlet bankalarından alınan kredilerdeki eşitsizliklerden söz ediyor.
Kredi, evet.
Ve kayıt dışı mücadele. MÜSİAD kayıt dışı bir ekonomik sisteme dayanarak büyüyen bir sınıftır. Yani burjuva sınıfıdır. Geleneksel burjuvazinin kayıt dışılık gibi bir şeyi yoktur. O kayıt içidir gerçekten. Yani bunları da bir... Şimdi burada da bir e, adaletsizlik ve eşitsizlikten söz ediyor. Bunu ifade ediyor. Yani bunun altını özellikle çizmek gerekiyor. Şimdi bu noktada TÜSİAD e, tabloyu ortaya koymuş. Bu tablonun herkes açısından büyük bir yıkım yaratacağını dile getirerek e, bir uyarı görevinde bulunuyor. A K P'de diyor ki biz bu baskı politikalarını uygulayamazsak dikiş tutmaz. Yani sizin sömürü alanlarınızı da tutamayız. İşte Gaziantep'te ayağa kalkan, e, Polonezköy'de ayağa kalkan, e, Türkiye'nin değişik yerlerinde hak arayışında olan işte Birleşik Metal İş, Birleşik Metal İş gibi sendikaların e, mücadelesi noktasında sermayeye dönük emeğin taleplerini bastırabilmemiz açısından da böyle faşizmi, bir sivil faşizmi inşa etme süreci. TÜSİAD'ın buradaki eleştirisi bunun dozajına ilişkindir. Bunun e, gerçekten bütünüyle kuralsız ve bütünüyle herkese ve kendisine de yönelik tehlikeler içerdiğine dönüktür. Şimdi bakın, belki dile getirildi, bazı yazarlar yazdı. Çok önemli bir nokta var. Biz Gezi davası sürecini yaşıyoruz değil mi? Ayşe Barın diye bir kadını tutukladılar. Alakası yok. Yani herkes Gezi'yi örgütlemiş, bizim haberimiz yok. Yani Ayşe Barın da Gezi'yi örgütlemiş. Yani ben size şunu söyleyeyim, laf gelmişken, ya en akıllı insanları tırnak içinde söylüyorum. En örgütçü insanları bulun, toplayın. En yapıları bulun, hadi bir Gezi örgütleyin. Kimse o Gezi'yi örgütleyemez. Onu anlamamışlar. Şimdi bakın Gezi, burada Gezi davası içerisine TÜSİAD sermayesinden bazı kesimleri de sokabilirler. Ya bunu yabana atmamak lazım. Çünkü niye? Öyle bir yasa alıyorlar ki kendi ellerine, dört Şubat iki bin yirmi bir yirmi beş günü yürürlüğe giren yasa var. Yani bu yasaya göre şirki
Yani iktidar ya da yargı Gezi'ye bazı TÜSİAD mensuplarını da mı sokabilir, onu da mı bulaştırabilir?
sokabilir. Sokabilme ihtimali var. Niye? Terörizmin finansmanı, val varlığı filan ve benzeri gerekçelerle, destek gerekçesiyle TÜSİAD sermayesinden bazı kesimleri bunu Gezi'yi destekleyerek yapar ama kendi sermayesini güçlendirmek. Şimdi MÜSİAD dediğin A K P eliyle büyüyen bir sermayedir. TÜSİAD öyle değil. TÜSİAD geleneksel bir sermayedir. Şimdi burada yarın ne olur? Yani iktidarın ve TÜSİAD'ın bütünüyle birbiriyle restleşebilecek, bütünüyle birbirinden kopabilecek bir pozisyon içerisine gireceklerini zannetmiyorum. Yani bunu bir tür bir noktada tutacaklar, bir dengede tutacaklarını düşünüyorum. Çünkü Ondan ötesi her ikisi açısından da ciddi sonuçlar ve e, tehlikeler yaratacaktır. Hem sermaye açısından hem de iktidar açısından. E, yani Fikret abinin söylediği son derece doğrudur. TÜSİAD verdiği mesajla, ya TÜSİAD bile konuşuyorsa ve bundan rahatsızsa demek ki Türkiye'de işler yoluna gitmiyor. Ama şöyle bir gerçeklik de var. Zaten başlamışlar. A K P'ye bu bir, ya biz sanki burjuva sınıfıyla savaşıyoruz, zenginlerle savaşıyoruz. Biz sanki yoksulun ve işçinin ve emekçinin sözcüsüyüz gibi bir kart verdi ve bu kartı da A K P sonuna kadar e, oynamaya çalıştı. Ama biz biliyoruz ki yirmi üç yıllık iktidar, e, A K P iktidarı zenginlerin dostu bir iktidardır ve yoksulun düşmanı bir iktidardır. Bunu, bunu e, sermayenin kar bilançolarında görüyoruz. Emeğin düşük ücretlerinin ne kadar altta seyrettiğinde görüyoruz.
Evet.
Sigortasız, sendikasız çalıştırmadan görüyoruz. Güvencesiz çalışma yaşamından görüyoruz. Grev yasaklarından görüyoruz. Aslında payın düşüşüyle görüyoruz.
Emeğin milli gelirden aldığı payın her yıl düşmesinden görüyoruz.
Aslında A K P iktidarı sermayenin bütün kesimleri açısından, doğrusu budur, bir cennet yarattı, sınıf için bir cehennem yarattı. Ama şöyle noktalayayım sözümü, ama sadece işçi sınıfıyla sermaye arasında bir sınıf çatışması yok. Burjuvazi içerisinde bir sınıf çatışması var ve burada burjuva TÜSİAD sermayesi devlete dayalı, devlete dayalı MÜSİAD sermayesinin devlet rantından ve devlet olanaklarından, ihalelerinden, kredilerinden e, yararlanması noktasındaki bir e, şeye de, e, tutuma da aynı zamanda itiraz ediyor, sesini yükseltiyor ve bu ses tabii ki bugünkü Türkiye konjonktüründe toplumsal muhalefetin ve aynı zamanda ana muhalefetin, bütün muhalefetin de sesi olarak ortaya çıkıyor. Bu oldukça önemli bir noktadır.